Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kameralara yakalanan değişik olay videolarına devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki önceki videolarımda kameraya yakalanmış palyaço görüntülerine bakmıştık. Bugün de arkadaşlar değişik videolara bakacağız. İlk olarak Godzilla videosuyla başlıyoruz arkadaşlar. Godzilla videolarına bakacağız. Her neyse videomuza geçelim. Evet, başladı. Gurur aynı kanka sokakları aynı. Neyse.
Birazdan size Godzilla'nın kameraya yakalandığı öne sürülen videoları göstereceğim. Ama öncesinde size çok kısa bir Amerika silindi.
Bu kısımları atlayayım.
Evet, yan ortadan kaybetti. Bunları Godzilla'daki bağlantıyı da kurmuştur. Efsanelerinde adı anılan dev bir kertenkele benzeri yaratıktır.
Evet.
Bazıları bunun Amerika'nın Japonya'ya attığı atom bombaları sonucu ortaya çıkmış bir metafor olduğunu söylediler. Nükleer saldırıları canavarca bir saldırıya benzettiler ve ortaya Godzilla çıktı. Şimdi göstereceğim videoların gerçek olduklarını asla savunmuyorum. Ancak hem birlikte yorumlayabilmek hem de bilgisayar efekti olsalar bile Godzilla'nın neye benzediğini anlayabilmek için videoları incelemeye başlayalım.
Hadi bakalım başlıyoruz. 5. numara.
İlk görüntüler 12 Ağustos 2018'de Texas Galveston'da kaydedildi. Helikopterlerden çekilen bu görüntülerde dev bir hortum görünüyor. Aslında o bölgede nadiren de olsa yaşanan bir doğa olayıydı bu. Ancak yetkilileri endişelendiren bir durum vardı. Bundan önce raporlara geçmiş hiçbir fırtınaya benzemiyordu. Helikopterler yardımıyla çok yaklaşmadan da olsa görüntüleri kaydetmeye başladılar.
Nasıl yani?
Ancak fırtınanın içerisinde başka bir şey daha vardı.
Şimşeklere bak. Dediğim gibi arkadaşlar bazı şeyler gerçek olup olmayabilir. Bu abinin dediği gibi. Bak harbiden bir şey var. Oha.
Videonun başında da dediğim gibi bunlar bilgisayar efektleriyle de yapılmış olabilir. Karar sizin.
4.
Şimdi izleyeceğiniz görüntüler Jamaika'da 15 Eylül 2019'da kaydedildi. Havanın oldukça kapalı olduğunu görebilirsiniz. Bölge halkı tuhaf sesler işitince telefonlarını ellerine alarak bu ürpertici manzarayı ve sesleri kaydetmeye başladılar. Ancak denizin ortasında beklemedikleri bir sürprizle karşılaştılar.
Oha.
Bulut da olabilir tabi.
Ortam gerçekten de oldukça kasvetli. Görüntüler gerçek midir bilemem ama şayet gerçekten bir gün Godzilla ortaya çıkarsa herhalde ancak bu kadar ürpertici olabilirdi.
Tüyler ürpertici. Herhalde. 3.
Bu görüntüler de Porto Rico'da bir şehir olan San Juan'da kaydedildi.
San Juan.
Hükümet denizin üzerinde olağanüstü bir hareketlilik sezince kıyıyı tamamen boşalttırdı. Sirenler çalarak kırmızı alarm ilan edildi. Görüntüye bu dev yaratık yansımadan hemen önce o tüyler ürperten sesi geliyor ve ardından da bu manzara ortaya çıkıyor.
Bak orada bir şey var. Oha. Bu da bulut olma ihtimali %99 ya da 98 var.
Düşüncelerinizi yorumlarda yazın.
2.
Bu video 10 Ekim 2019'da Güney Kaliforniya'nın Myrtle sahilinde kaydedildi. Diğer videolarda olduğu gibi bu videoda da sirenlerin çaldığını, ardından da Godzilla'ya ait olduğu iddia edilen sesi duyabilirsiniz.
Sirenler çalıyor, evet.
Videoda ayrıca savaş gemileriyle de Godzilla'ya karşılık verilmeye çalışıldığını da görebilirsiniz. Gerçekliği tartışılır ama manzara gerçekten de ürpertici.
Bence de. Ve son videomuz arkadaşlar. Sonra yeni bir video açacağım.
Bu videoda New York Staten Adası'nda 18 Ekim 2019'da kaydedildi. Aslında bakarsanız tüm videolar neredeyse birbirlerine yakın tarihlerde ama farklı bölgelerde kayda alınmış.
Evet.
Ve yine aynı şekilde bir silüet. Ne oluyor lan? Mavi bir şey var. Lan? Oha ananı. Oğlum bu bilgisayar efektidir değil mi? Böyle bir şey bilgisayarlar yapabilir değil mi? Değil mi?
Bu gösterdiğim videolar sahte olsa bile çok yakında gerçekleriyle karşılaşabileceğimiz ihtimalinin var olduğunu inkar edemeyiz.
Sahte de olabilir, gerçek de olabilir.
Sonuçta son bir yıldır yaşanan şeyler gerçekten de oldukça olağan dışı şeylerdi. Bakalım önümüzdeki günler ve yıllar bizlere ve dünyamıza daha neler getirecek?
Allah.
Slaap, kindje, slaap, daar buiten loopt een schaap. Een schaap met pootjes, die drinkt zijn melk zo zoetjes.
Şimdi arkadaşlar yeni bir video açacağım.
Slaap, kind.
Burada drone.
Drone bizlerin asla göremeyeceği yerleri görmemize ve oldukça ilginç görüntüler yakalamamızı sağlayan çok kullanışlı teknolojik bir üründür.
Evet.
Bu videomuzda da drone çekilmiş 5 ürkütücü videoyu izleyeceksiniz.
Çok da pahalı ama. Gerçekten.
Ya meraktan abone değilseniz daha fazla video için abone olmayı unutmayın.
Bu arada hatırlıyorsunuz Yamarektan videolarını daha önce izlemiştik.
Hepinize teşekkürler.
Bir tane videosunu izlemiştik. Hadi bakalım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Lütfen. Evet, 5. görüntümüz.
Drone'la kaydedilmiş bu görüntüler cesur bir çiftin nasıl tarlasını telef olmaktan kurtardığını göstermekte. Amerika Denver'da fırtınalı bir gündür ve 30 hektarlık kuru otlarla kaplı bir tarlada yangın çıkmıştır. Ancak cesur çiftçi Eric Howard aklı ve cesareti sayesinde yangının daha fazla büyüyüp tarlayı yok etmesini engellemiş.
Bu pek korkunç değil fakat.
Yangını fark edince paniğe kapılmadan hızlı bir şekilde düşünen Eric hemen ekin biçme makinesini almış ve yangının çok yakınından tarlayı sürmeye başlamış. Adamın bu hareketi sayesinde yangının içlere doğru ilerlemesi de engellenmiştir. Birçok uzmanın bile bir anda aklına gelmeyecek bu yöntemle Eric hem kendi tarlasını kurtarmış hem de çevredeki tarlaların zarar görmesini engellemiştir.
Helal olsun adama valla. Dördüncü videomuz.
Bu görüntü Ohio'da doğal park alanında çekilmiştir ve videonun ilk dakikalarında olağan dışı hiçbir şey bulunmamaktadır. Ancak kaydımızın 5. dakikasından sonra çalılıkların arasında bir karaltı görülmüş ve bu görüntüde drone'u kullanan kişilerin dikkatini çekmiştir. Daha sonrasında kaydın internet ortamında paylaşılmasıyla birlikte birçok iddia ortaya atılmış.
Nerede? Harbiden lan orada bir karartı var.
Kimilerine göre ise karaltı, kimilerine göre ise de karaltı kesinlikle o bölgede sık sık görülen koca ayağa ait durumda.
Oha.
Bazılarına göre ise de ortaya atılan tüm teoriler saçmalıktan ibaret ve ortada hareket eden hiçbir şey bulunmamakta.
Olabilir.
Peki sizce çalıların arasındaki karaltı ne olabilir?
Önce korkunç değil ama bu birazcık korkunçmuş. Bilmem ki o insan da olabilir. Normal bir insan. Baksana. Ve üçüncü videomuz.
2016 yılında bir YouTuber tarafından çekilmiş bu drone videosunda genç YouTuber'ın amacı bölgeyi kuş bakışı çekmek ve kanalında paylaşmak. İlk dakikalarda şehri kuş bakışı çeken
Bir palyaço var. Oha. Çok. İki.
Justin Brown isimli bir YouTuber yaşadığı şehre çok yakın banliyö bölgesinin üzerinde drone'la keşfe çıkmıştır. Tuhaf görünümlü insanların yaşadığı bu bölge Justin'in hep ilgisini çekmiştir ve Justin bölgenin biraz dışına çıkınca garip bir topluluğu fark eder.
Evet.
Kendilerine ait izole bir kamp alanı kuran bu insanların kim olduğu, nereden geldiği ve niçin bu bölgede yaşadığı bilinmemekte. Justin bu insanların neden burada kendilerine bir koloni kurduklarını da anlayamamış.
Allah bilir.
Sonrasında kamp alanında mavi bir ışık fark eden Justin'in merakı daha da artmış ancak bir türlü bölgenin sırrını çözememiştir. Sizce bu kolonide yaşayan insanların amaçları ne olabilir?
Normalce yaşamaktır. Daha başka ne olacak? Ve son videomuz. Bakalım bu nasıl bir videommuş.
Yine bir YouTuber olan Furious Otter ağaçlıkların olduğu bölgede drone'uyla birlikte keşfe çıkmıştır.
Evet.
Ve ağaçlık alana biraz daha yaklaşınca ağaçların ardında beyaz giyimli birinin olduğunu fark eder.
İçimden bir ses diyor ki bu korkunç bir video. Son videomuz. Nasıl?
Gizemli yere doğru drone'u daha da yaklaştıran Furious beyaz giyinmiş, saçlarını tararmış gibi hareket eden birini görmüş ve bunun bir büyücü olduğunu düşünmüştür.
Lan?
Eğer bu video baştan sona gerçekse oldukça ürkütücü durmakta. Ancak bu video akıllarda biraz şüphe uyandırmış.
Samara olmasın.
Çünkü beyaz giyinen gizemli bir varlığa doğru biraz daha yaklaşma şansı varken Furious neden drone'u bölgeden uzaklaştırsın ki? Tüm bu videolar hakkında sizlerden yorum beklemekteyiz. Tüm cevaplarınızı yorumlar kısmından bizlere yazabilirsiniz. Bu videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız. Ayrıca bir diğer videomuza gitmek için karşınızdaki resme tıklamanız yeterli. Ya merak
Şimdi arkadaşlar son videomuzu açacağım.
Son video nerede ya? Son video bulamıyorum ki. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Kanalımızı takip.